Gerek şanlı tarihimizde, gerekse dünya tarihinde önemli bir yere sahip olan Çanakkale Zaferi'ni kutlamak ve şehitlerimizi anmak üzere toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz.
Çanakkale Zaferi, ben size taarruzu değil, ölmeyi emrediyorum diyen şanlı komutan Gazi Mustafa Kemal'in ve cephe gerisinde değil, askerlerinin önünde onlarla birlikte savaşarak kahraman komutanlarımızın, kahraman askerlerinin kanlarıyla, canlarıyla yazdıkları kurtuluş destanıdır.
Dur yolcu. Bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir.
Gelibolu'da savaş gittikçe şiddetleniyordu. İngilizler kesin sonuç almak için tüm güçleriyle yükleniyorlardı. Cephede savaşan askerlerimiz önceleri birer birer, sonraları beşer beşer, onar onar şehit düşüyorlardı.
Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Sana der gelmeyecek makberi kimler kazsın? Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avuşunu açmış duruyor peygamber.